Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Kolay gelsin. E, Ben bir tane döner sipariş verecektim de e, bir tane çift lavaşlı olsun.
Evet. Evet.
E, yurda gelecek abla. E, her şey bol olacak içinde.
Tamam.
E, şey bir de bir de abla yanına turşu koyabilir misiniz?
Acı turşu mu?
E, olur. E, bir de abla bir de abla e, şey koyabilir misin, ketçap mayonez?
Tamam. Acı. Tamam.
Bir de yanına ayran alabilir miyim?
Tabii.
Tamam. E,
Bir dürüm, bir dürüm çift lavaş, bir ayran, yanına ketçap mayonez, bir de acı turşu.
hı hı. Bir de e, evet abla, bir de e, yurda gelecek abla. Bir de post cihazı getirirseniz çok memnun olurum.
Tamam.
Tamam. Ne kadar abla?
Tamam canım. Tamamdır.
Ne kadar abla?
Ee, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş.
Tamam. Evet, tamam abla. Tamam, çok sağ ol. Görüşürüz.